Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Son dakika, Grayscale, Silbert'in çıkışından sonra değiştirilmiş Bitcoin E T F başvurusunu yaptı. Grayscale, Salı günü Grayscale Bitcoin Trust'ı Bitcoin E T F'ye dönüştürmek için S E C'e başka bir değişiklik daha sundu. Bloomberg'den James Seyffart'ın Salı günü bildirdiğine göre Grayscale, menkul kıymetler düzenleyicisine başka bir değiştirilmiş S üç başvurusu yaptı. Haber, Grayscale Investments'ın başkanı Barry Silbert'in görevinden ayrılmasından birkaç saat sonra geldi. Gri tonlama nakit talimatını kabul ediyor. Başvuru, Grayscale Bitcoin Trust, G B T C fonunu bir Bitcoin E T F'ye dönüştürmek için yapılıyor. Seyffart, Grayscale'in S E C'in yalnızca nakit emirlere ilişkin yetkisini kabul etmesi nedeniyle görünüşe göre diz çöktüğünü bildirdi. Başvuruda şunun altı çiziliyor, her ne kadar vakıf, sepetleri yalnızca Bitcoin aldıktan sonra oluştursa ve sepetleri yalnızca Bitcoin dağıtarak kullansa da, şu anda yetkili katılımcı yalnızca nakit emir gönderebilir. Belgede Trust şu anda nakit emirleri kabul edebiliyor ifadesi yer aldı. Özellikle S üç formu, yeni hisse ihraç etmek veya mevcut menkul kıymetleri farklı bir türe dönüştürmek için Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S E C yapılan düzenleyici bir dosyadır. Varlık yöneticisi iki bin on sekiz dosyasını birden fazla kez güncelledi. Kasım ayında iki değişiklik önerdi. İlki, ücret toplama şeklini aylıktan günlük ücret yapısına dönüştürdü. İkinci olarak, hisse oluşturma ve kullanma sürecini basitleştirmek için varlıkların çok amaçlı bir hesapta nasıl birleştirildiğini değiştirdi. Grayscale, Ocak ayındaki son onay tarihi öncesinde stratejik güncellemeler yaparak borsa yatırım fonu, E T F, piyasasında BlackRock gibi büyük oyuncularla rekabete hazırlanıyor gibi görünüyor. E T F'ler yıkıcı olabilir. O arada Bloomberg'in kıdemli analisti Eric Balchunas, e giderek E T F'lerin düşük maliyetli yatırım seçenekleri sundukları için yıkıcı olduğunu yineledi. Kendisi, E T F'lerin onaylanması durumunda Bitcoin'in ortadan kaybolabileceği konusunda uyarıda bulunan bir kripto para borsası liderinin son yorumlarına atıfta bulunarak, bunu yüksek ücretli aktif yöneticiler ve hedge fonlarında görülene benzer şekilde korku tacirliği olarak görüyor. Balchunas, kripto borsaları ile E T F pazarları arasındaki kazanç farkının, ilkinin hacmi önemli ölçüde daha az olmasına rağmen altını çiziyor. Analist, kripto borsalarının çok daha fazla kazandığını belirtiyor ve uygun maliyetli E T F'lerin tanıtılmasının, birçok kripto borsasının mevcut karlı modeline önemli ölçüde meydan okuyabileceğini öne sürüyor.